Bismillahirrahmanirrahim. Güney Türkistan bölgesindeyiz. Bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi beş. Burası Cevizcan vilayetine bağlı Tünekey Özbekiye köyü. Bugün burada Sayın Şükrü Bektaş, Hatice Bektaş ve Adışah Bektaş adına yapılan bir temiz içme su kuyusu ve çeşme açılışı yapacağız. Türkiye'den gönderilen yardımlarla yapılan bu hayrat, güneş paneli ile çalışan iki bin beş yüz litre su deposu olan üç ayrı çeşmeden su akıtan ve ayrıca tulumba sistemi olan bir hayrattır. Tünekey Özbekiye köyünde temiz içme suyu ihtiyacı vardı. İnşallah bu hayrat su ihtiyacının karşılanması adına büyük bir hizmet olacaktır. Bölge halkına hayırlı olsun. Hayır sahiplerine ve vesile olan kardeşlerimize teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Sadaka-i cariye hükmünde olan bu çeşmeden istifade eden herkes değerli bağışlarımıza dua edecektir. Bir tulumba, güneş paneli, iki bin beş yüz litrelik su deposu ve üç ayrı çeşmesi olan Sayın Şükrü Bektaş, Hatice Bektaş ve Adışah Bektaş hayratını açıyoruz. Bismillah.